sekizinci sınıfların ödev sorularından devam ediyoruz. Ee, birinci sorumuzdan başlayalım. Buna göre doğru işaretleme aşağıdaki hangisi gibi olmalıdır diye bir sorumuz var. Doğru ya da yanlışları bulacağız. Mustafa Kemal otuz bir Mart ayaklanmasının bastırılmasında aktif rol oynamıştır. Bu neydi? Doğru bilgilerimiz arasındaydı. Mustafa Kemal'in doğduğu Selanik şehri çok uluslu bir yapıya sahiptir. Bu da doğru bir cevap olacak. O, e, çünkü Mustafa Kemal otuz bir Mart vakasında harekat ordusunun içerisinde yer almıştı. Dolayısıyla aktif rol oynamıştı. Mustafa Kemal'in doğduğu Selanik şehri ise ağırlıklı olarak Rum ve Türklerin yaşadığı bir şehir olduğu için, Bulgar gibi birçok etnik yapıdaki insanların oluşturduğu bir şehir olduğu için çok uluslu bir yapıya sahipti. Bu da doğru bir bilgi. Mustafa Kemal'in doğduğu Selanik şehri günümüzde Bulgaristan sınırları içerisinde yer almaktadır. Bu yanlış bir bilgi olacak. Bulgaristan değil Yunanistan sınırları içerisinde yer alan bir şehrimiz. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacaktı. İkinci sorumuza bakalım. Yukarıda numaralandırarak verilenlerden hangisi Mustafa Kemal'in siyasi hayatıyla ilgilidir? Bize siyasi hayatını soruyor. Kültür, askeri, ekonomi hayatı değil, sadece siyasi hayatıyla ilgili bir soru var. Trablusgarp Savaşı'nda sömürgeci İtalya'ya karşı mücadele etmesi onun askeri yeteneğini gösteriyor. Şam'da Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurması siyasi özelliğini gösteriyor. Çünkü parçada bize neyi soruyor? Siyasi özelliğini soruyor. Balkan Savaşları'nda Gelibolu'da bulunması askeri özelliğini gösteriyor. otuz bir Mart vakasını bastırması askeri hayatıyla alakalı, ancak Şam'da Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurması onun e, siyasi hayatıyla alakalı. Üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal'in İstanbul'da askeri eğitim aldığı okullardan biridir diyor. Tabii ki Mülkiye Rüştiyesi değil, Şemsi Efendi İlkokulu değil, Askeri Rüştiyesi değil, bu ortaokul olarak gitmişti. Ancak Harp Okulu'nda e, ne olmuştu? İstanbul'da Harp Okulu ve Harp Akademisi'ni bitirerek mezun olmuştu. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olacaktı. Üçüncü soruya bakalım. Ee, yukarıda Mustafa Kemal'in fikir hayatının gelişmesinde etkili olan bazı şehirler verilmiştir. Bu şehirlerin eşleştirmesini yapacağız. Hangisi dışarıda kalacak onu bulacağız. Bu şehir Osmanlı Devleti'nin başkenti olduğundan o dönemde siyasi, sosyal, ekonomik ve kültürel açıdan büyük önem taşımaktadır diyor. Tam karmaşıklığın ortasında bulunduğu siyasi, sosyal e, kaosun yaşandığı ve en önemli e, Osmanlı Devleti'nin başkenti sayıldığı şehir tabii ki ne olacaktı? İstanbul şehri olacaktı. Bu şehirde eğitimi sırasında Türk tarihi ve kültürle ilgili okuduğu eserler onun tarih bilincini geliştirmişti. Manastır şehri olacak. Bu şehre askeri ateşi olarak gidip Avrupa'yı yakından takip etmişti. Bu da hangi şehrimiz olacak? Sofya şehri olacak. Ancak Selanik'le ilgili herhangi bir bilgi vermemiş bize. Dolayısıyla cevabımız dört Ceyhan olacak.
Beşinci sorumuza bakalım. Mustafa Kemal'in fikir hayatının oluşmasında hangi e, neler etkili olmuştur diye bir sorumuz var. Aşağıdaki hangisi verilen sorunun cevabından biri olamaz? Osmanlı'nın güçlü bir ekonomisinin ve ordusunun bulunması. Bunun Mustafa Kemal'le alakası yok. Bu Osmanlı Devleti'nden bahsediyor. Ekonomi ve askeri e, ordusundan bahsediyor. Dolayısıyla Mustafa Kemal'in fikir hayatından bahsediyor. Fikrin diğer adı neydi? Eş anlamlısı düşünce zaten. Mustafa Kemal'in düşüncesinin oluşmasında tarihi konulara ilgisi var. Fransız İhtilali sonucunda yayılan milliyetçilik duyguları kabardığı için milliyetçilik duyguları var. Yaşadığı şehirlerin sosyal, siyasi ve ekonomik yapısının etkisi var. Ancak e, Osmanlı'nın güçlü bir ekonomisi ve ordusuyla alakası yok. Cevabımız Adana olacaktı. Altıncı sorumuzdan devam ediyoruz. Aşağıdaki hangisi Mustafa Kemal'in öğrenim gördüğü okullar verilmiştir diyor. Ee, buna göre numaralandırarak verilenlerin hangisi Mustafa Kemal'in eğitim gördüğü askeri okullardandır? Askeri okullar ağırlıklı olmak üzere hangileri, onlara bakacağız. Şimdi Mahalle Mektebi askeri okul değil, Şemsi Efendi askeri bir okul değil, ilkokul arasındaydı. Dolayısıyla bunları eledik. Selanik Askeri Rüştiyesi adı üstünde zaten bir askeri okul. Selanik Mülkiye Rüştiyesi sivil ortaokul. E, Manastır Askeri İdaresi askeri okul. İstanbul Harp Akademisi askeri okul. İstanbul Harp e, Okulu ve Akademisi zaten askeri. Cevabımız Ceyhan olacaktı. Yani üç, beş, dört ve altı bizim askeri okullarımız arasında. Yedinci sorumuza bakalım. Metinde altı çizili bölümü aşağıdakinin hangisiyle ilişkilendirilebilir diyor. Mustafa Kemal'in ilk görev yeri olan Şam'da ülkenin içinde bulunduğu durumu daha yakından gözlemlemiş ve güvendiği arkadaşlarıyla birlikte gizli bir cemiyet kurmuştur. İlk görev yerinde kurduğu cemiyet Mustafa Kemal'in Mustafa Kemal'in sonraki çalışmalarına temel oluşturmuştur. Metinde aşağıda altı çizili bölüm aşağıdaki hangisiyle ilişkilendirilebilir? Bu e, sınava dayalı bir soru. Dolayısıyla altı çizili olan kelimelere ağırlıklı olarak dikkat etmeliyiz. Bize gizli bir cemiyet kurdu derken bunu hangi grupta yapmıştı? Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'nde yapmıştı. Grubunu kurdu. En yakın arkadaşlarla birlikte ne yapmıştı? Gizli bir cemiyet kurmuştu e, Şam'da. Dolayısıyla Hürriyet ve İtilaf Cemiyeti değil, Türk Yurdu Cemiyeti değil, İttihat ve Terakki Cemiyeti değil. E, bu grubu sadece desteklemekle kalmıştı. Ancak Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kendi kurmuştu. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacaktı. Sekizinci sorumuza bakalım. Yukarıda verilen ifadeler doğru ise de yanlış ise Y okları yönünde ilerlendiğinde hangi sembole ulaşılır diye bir sorumuz var. Şimdi Mustafa Kemal liderlik özelliğiyle Türk milletini işgallere karşı birleştirmiş midir? Evet, doğru bir bilgi. Doğru çıkışa doğru ilerliyoruz. Mustafa Kemal lise eğitimini, lise eğitimini Selanik'te görmüştür. Tabii ki yanlış bir cevabımız olacak. Çıkış noktamız ne oluyor? Bursa, yani yıldız olacak. dokuz Bursa olarak devam ediyor.
Pardon, sekiz e, Bursa olacak. Dokuzuncu soruya bakalım. Bütün Türkler bir araya getirilmelidir. Türk Birliği sağlanırsa Osmanlı Devleti dağılmaktan kurtulur diye bir söz var. Ziya Gökalp'in yukarıdaki sözleriyle fikir akımlarının hangisinden söz edilmiştir? Zaten Ziya Gökalp'ten denildiğinde aklımıza direkt Türkçülük akımının kurucularından bir tanesi gelecek. Dolayısıyla Ziya Gökalp Türkçülük akımını ne yapmıştı? Bu sözüyle yansıtmış. Ne diyor? Bütün Türkler bir araya getirilmeli, Türk Birliği sağlanmalı diyor. Osmancılık değil, İslamcılık, Batıcılık değil. Ziya Gökalp denildiğinde aklımıza direkt Türkçülük fikir akımı gelecek. Dolayısıyla cevabımız Adana olacaktı.